Selam, ben D N Z ve normalde bu videonun konusu animelerle ilgili olacaktı. Fakat birden hmm, benim bir serim vardı lan. Ve bunun üzerine Hikaye Zamanı adlı serime geri dönmeye karar verdim. Hem gayet güzel tutulan da bir seriydi falan filan. Neyse işte. Hikaye Zamanı bölüm bilmem kaç. Aranızda o ne ya diyenler olabilir. Bunun için hemen anlatayım. Hikaye Zamanı Storytime'ın Türkçesidir. Başımdan geçen olayları anlatırım. Her neyse, devam edebiliriz. Bunun üzerine ben de düşünmeye başladım. Ve birdenbire aklıma küçükken bana motosiklet çarptığı geldi. Ve bugün de size bana motosiklet çarpma anımı anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce Discord sunucum. Kendisi gayet ufak bir sunucudur. Bunun sebebi kucaklandığı ile benim hiçbir şey yapamıyor olmamız değildir. Küçük olmasının nedeni bir önceki Discord sunucumda fazla kanal olmasıydı. Çok fazla kanal olunca insanlar da nereye bakacağını şaşırıyordu. Bu yüzden de aktiflik çok azdı. Fakat şimdi sadece bir sohbet ve çizim kanalımız olduğu için daha aktif. Yani ne kadar aktif dersiniz. Neyse, aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Devam ki. Bu olay yaşandığı zaman ben iki ya da üçüncü sınıfa falan gidiyordum. Bisiklet sürmeyi yeni öğrenmiş olmama rağmen bisiklet sürmeyi çok severdim. Bu sebepten her gün babamla çarşıda bisiklet sürerdim. Ve çarşıda da bir belediye binası vardı. Bu binanın önünde de fıskiyeler vardı. Peki ben bunu neden mi anlatıyorum? Çünkü küçük D N Z durduk yere o fıskiyelerin arasından geçmek istedi. Tabi babam olmaz demişti. Ama D N Z söz dinler mi? Tabii ki de hayır adamım. Tam da bu sebepten belediye binasının önünden geçerken birden daldım fıskiyelerin arasına. Birkaç fıskiye geçtikten sonra babamın yanına geri döneyim dedim. Tam direksiyonu sağa kırdım ki birdenbire onu gördüm. Beyaz bir motosikletti ve bana doğru geliyordu. Aniden frene bastım. Ama şimdi sizden düşünmenizi isteyeceğim. Maçta ya da herhangi bir yerde çok hızlı bir şekilde koşuyorsunuz ve aniden durmanız gerekiyor. Siz aniden durduğunuzda dengenizi kaybedersiniz. Sağ sol sağ sol sallanır ve sonunda yere düşersiniz. Bunu neden mi anlatıyorum? Çünkü motosiklete de aynı şey oldu. Sağa sola sağa sola sallanarak bana doğru geldi ve patlama efekti.
I believe I can fly.
Gözlerimi açtığımda yerdeydim. Etrafımda bir sürü insan vardı. Babam koşarak yanıma geldi, beni yerden kaldırdı. Ve bana bakkaldan bir su aldık. Peki sana bir şey oldu mu derseniz? Hayır, tabii ki de olmadı. Ben kolay kolay yaralanmam adamım. Bana olan tek etkisi korktuğumdan dolayı bir hafta bisiklete binememek olmuştu. Evet, bu da böyle bir anımdı. Sanırım burada videonun sonuna geliyor. Bir sonraki video animeler olacak ve D-Show konseptinde olacak. D-Show'un ne olduğunu bilmeyenler için açıklayacak mıyım peki? Hayır, neden açıklayayım ki? Biraz merak edin. Hem izlenme kazanmış olurum. Aynen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve kaçtım.